Siirt'in Eruh ilçesinde on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte terör örgütü P K K'nın düzenlediği ilk silahlı saldırıda şehit düşen Jandarma Komando Er Süleyman Aydın, Erzincan'ın Mertekli köyündeki mezarı başında anıldı. P K K'nın terör eylemlerini başlattığı ilk eylem olan Eruh baskınında şehit düşen Jandarma Komando Er Süleyman Aydın'ın kabristanı Erzincan'a yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıktaki Mertekli mahallesinde bulunuyor. Yurt dışında yaşayan şehidin seksen iki yaşındaki abisi Cemal Aydın, şehadet yıl dönümünde Erzincan'a gelerek şehidin mezarını ziyaret ederek dualar etti.
Okulu bitirdikten sonra, ondan sonra iki senede üniversiteye gittikten sonra ben askerlik görevimi yaptıktan sonra şey görev alacağım. O tarihlerde. Ben de kendisine saygı duydum. Çünkü babam Hakk'a yürüdüğü zaman benim kardeşim üç yaşındaydı.
Üç yaşında yetim.
üç yaşındaydı, üç yaşında.
Evet.
Ben babamı kırk üç yaşında kaybettim. Annem büyüttü. Allah, Allah'tan sonra annem. Annem kol kanat gerdi, biz de elimize geleni yaptık.